Selamlar sevgili dostlar, sevgili BiTalih ailesi. Adana'da çok zor bir program var. Programı zorlaştıran durumda Arap Meydanı 3'e bölündü. Her birinde 14'er tane tay koşuyor. Bunların içinde doğu illerinden gelenler de fazlaca ikramiyeyi yüksek yerlere götürebilir. Bu yarışlar dikkat edelim. Ben size iki tane farklı yarışı analiz edeceğim. Günün dördüncü koşusu 1 numaralı Katoğlu ve Berk Timur. Son Demir Hazalım yarışının jokeyleri uyuyan isimleri bunlar. O yarışta Berk Timur biraz daha erken uyandı. Katoğlu'nu geçti ama ben bu yarışta İbre'nin net şekilde Katoğlu'na döndüğü tarafındayım. Günün 7. koşusu 1 numaralı Çevik Vakti ve 5 numaralı Erkoç'um bu yarışa çok formda girecekler. Şimdi Çevik Vakti son yarışını normalde kazanırdı. Hiç huyu değilken 10 boy startta kaldı. Son 200'de kazanırdaydı. O yarış bir de handikap 17 idi. Tam burada sikleti yükseldi ama rakipleri müsaitleşti. Ama 5 numaralı Erkoç'um var burada. Ben ilk defa Erkoç'umu yarış hayatı başladığından beri ilk defa beğendim son yarışında, Ankara yarışında. Ben 7. koşuyu da bu iki tay arasında görüyorum. Herkese bol şanslar.